Konyaspor'un kalesinde biz Deniz Ertaş'ı bekliyoruz. Türkiye Kupası'nda forma giymişti aslında Deniz. Sağ bekte Yuhan Oğuz'u, sol bekte Guilherme. Merkezde Utku Eriş ve Uğurcan Yazgılı. Tekli bir ön libero ki Türkiye'nin gündemine oturdu artık Cinoco. Trabzon tarafı bir yerden asılıyor. İlk biz getirmiştik. Fenerbahçe tarafı bir yerden asılıyor. Biz bu adamı nereden saldık, neden gönderdik? Valla şu anda 2028'e kadar Konyaspor'un sözleşmeli oyuncusu. Yok ben payım var, yok benim şuradan hakkım var falan. Yok öyle bir şey. Konyaspor'un bildiğimiz tapu gibi, tapusu bizde derler ya. Tapulu oyuncusu şu anda Ginojo. Sağ kanatta Turan Taşçı'yı ben bekliyorum. Çünkü Marius Stefanescu bu sezonki belki de en kötü transferlerden bir tanesi diyebiliriz. Diğer kanatta Kaan Akgazı ki zaten biliyorsunuz Jackson Muleka cezalı. Merkez orta sahamızda Melih İbrahimoğlu ve Enis Bardi'yi bekliyorum. İleri uçta da Umut Nayır, her ne kadar Umut performansıyla zaman zaman eleştirilse de bu takımın en çok gol atan ve Süper Lig gol krallığında da zirvede olan tek yerli oyuncu.